Halavi! Bana bir yoluk yap. Pardon.
Ne arzu etmiştiniz?
Bana bir tane oralet verir misin oradan?
Bizde oralet yok.
Ya arkadaşım Starbucks değil mi burası ya?
Hangi boy olsun? Tall, grande, venti?
Sol grindi.
Onların üçü de ayrı boy.
Sol grindi bitti bitti gitti hadi la.
İsim?
Hayırdır GBT ben bakacağım. Ya bu internette çok böyle karı kız dolanıyor diyor. O doğru mu ya? Konuşma lan! Evcil hayvan aranıyor. Bilmem olur mu lan? Hayvanım ama evcil değil. Konuşma lan!
Senin kafası levyeyle kırarım ha. Levyeyle kırarım kafasını.